Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Vigo, Fiyu, Urla, Trendyol, Trendyol Go bunlar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Yani hepsinin ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını onlar hakkında bilgi vereceğim. Ben de bunlardan bir tanesinde çalışıyorum zaten. Anlarsınız zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size şöyle söyleyeyim. Şirket açıyorsun. Şahıs şirketi açıyorsun üstüne. Tamam mı? 29 yaş altıysan eğer 3 yıl boyunca gelir vergisi vermiyorsun. Bir yıl boyunca Bağkur'unu devlet yapıyor. Sen sadece aldığın paranın KDV'sini veriyorsun. Bir de muhasebeci parasını veriyorsun. Ha, bu benzindir, motor giderleridir, yemedir, içmedir, motor masrafı falandır, hepsi sana ait. Sadece şirket senin hizmet bedelini ödüyor. Geri kalan her şey sana ait. Ha, 29 yaş üstüyseniz eğer gelir vergisi veriyorsunuz. Bağkurunuzu siz yatırıyorsunuz. Bir de KDV veriyorsunuz. Yani size söylemek istediğim, eğer 29 yaş üstüyseniz zaten bu iş hiç yapılabilecek bir iş değil yani. Yani elinizde çok az kalıyor. Yeme, içme masraflarını düştüğünüz zaman gerçekten çok az kalıyor. Bu şirket muhabbeti bütün hepsinde aynı. Yani diyelim Vigo için bile şirket açsan, sonradan Vigo'dan caysan Trendyol Go'da da aynı şey geçerli. Ya da Fiyu'da da aynı şey geçerli. Şimdi size sırayla mantıklarını anlatayım. Vigo nasıl arkadaşlar? Saatlik para veriyor. Saatiniz 27 lira. Attığınız paket başı da 1 lira veriyor size. Yani biraz daha nasıl iyi? Abi paket çıkmadığı zaman yine senin paran işliyor. Ha, 12 saat çalışıyorsun. Mesela size yakın olan bölgeler oluyor. O bölgelerde çalışabilirsin. Ama size yakın olan bölgelerde mesela eleman boşluğu yok. Daha yakın olan bölgelerde olur. Hani müdürlüğünüzle ya da sorumlunuz kimse onunla konuşup halledebilirsiniz. Fiyu'nun mantığı nasıl arkadaşlar? Paket başı para kazanıyorsunuz. Her attığınız pakette Fiyu size 10 lira para veriyor. Ha, nasıl ama? Mesela Vigo'da şu var. Online oluyor siparişler. Hiç kredi kartı, ticket, multinet, post cihazı falan yok. Direkt alıyorsun siparişi, bırakıyorsun. Fiyu'da öyle değil. Fiyu'da post makinesi, nakit para, para işlemleri falan var. Yani koşturuyorsun arkadaşlar. Aldığın paket başı para kazanıyorsun.
Yani arkadaşlarım çalışıyor. Paket başı ne kadar veriyor? 10 lira veriyor. İşte size kalan 8 lira. 2 lirası KDV. Yani bir de şöyle söyleyeyim size. Mesela siz mesela değil mi 29 yaş altı için sadece gelir vergisi veriyor, şey veriyor, KDV veriyor. O KDV'yi de düşürebiliyorsun. Mesela senin giderlerin oluyor. Benzindir, motor masrafıdır, yemedir, içmedir. Bunları gider olarak düşürdüğün zaman KDV'den mesela sana 1800 lira mı geldi? KDV'den düşüyor 1000 liraya. Ne kadar çok gider çıkarırsan o kadar çok KDV'den düşüyor. Yani 29 yaş altıysanız gerçekten çok, çok mantıklı bir sistem. Ama 29 yaş üstüyseniz biraz sıkıntılı. Yani gideriniz çok olduğu için masrafınız da çok oluyor. Yani normal bir işte çalışsanız bile hemen hemen aynı hesaba geliyor. Bir de Urla diye bir sistem var. Onlar genelde Doyo'ya bakıyor. Onlar da 9 saat çalışıyor. Kaç? Onların maaşı net. 6400 mü ne? 9 saat 6400. Onların maaşı değil. KDV falan çıktığı zaman 5300 kalıyor. 5300'de nasıl yaparsın? Gider gösterirsin. Den daha fazla kalır. Haftada bir gün iznin var. Orası sabit. Ama diğer Fiyu'da olsun, Vigo'da olsun izin yaptığın zaman paranı almazsın. Hani izinli olduğun gün paran işlemez. Bedavaya çalışmış olursun. Ama Urla'da öyle değil. Trendyol Go da öyle arkadaşlar. Yani nasıl? Aynı şekilde şirket açıyorsun. İşte 29 yaş üstüysen gelir vergisi, Bağkur'unu veriyorsun. KDV'ni veriyorsun. Ama 29 yaş altıysan sadece KDV veriyorsun. Ha, bir de ayrıca muhasebeci parası da var. Bunu da unutmayın. Çünkü muhasebeci tutuyorsunuz kendinize. Sizin işlerinizi o yapıyor. Yani o bakımdan öyle. Trendyol Go da 11 lira mı verir? Ne veriyor arkadaşlar? 10 lira mı ne veriyor? Bildiğim kadarıyla. O da aynı paket başı. Ya Fiyu'nun biraz sıkıntılı paket başı sıkıntı ya. Paket koşturman lazım arkadaşlar. Habire paket. Ama Vigo'da öyle değil. Saatin işlediği için yani paket çıkmasa da olur. Nasılsa sen saatlik para kazanıyorsun zaten. Hani bu dediğim işler Fiyu'da Vigo 12 saat. Bu diğeri Urla 9 saat. Trendyol Go da 10 saat mi 11 saat mi ne, o da öyle bir şey. Yani anlayacağınız saat şirketi açıyorsunuz arkadaşlar. Size yakın olan bölgede çalışıyorsunuz ama o bölgede diyelim eleman açığı yoksa diğer başka bölge olur, ilçe olur. Oralarda çalışırsınız. Yani sizin bölgenizde eleman boşaldığı zaman atlarsınız ya da önce araştırırsınız. Bölgede eleman açığı var mı? Ben bu bölgede çalışabilirim diye sorumlunuzla konuşursunuz.
Bakalım inşallah hepiniz hakkında hayırlısı olsun. Yani şöyle söyleyeyim, ben bunlardan bir tanesinde çalışıyorum. Kaç mesai falan da yaptım. 13.000 lira para yaptı arkadaşlar bana aylık. Yani kuryelikte 13.000 lira para kazandım bir ayda. Vergisi falan filan bana kalan para 11 lira oldu. Ama şöyle bir şey var. Sizi kandırmayayım, 12 saat çalışmadım. 16 saat çalıştım. Bazen 17 saat çalıştım. Biraz motorun borcu falan olduğu için biraz kastım kendimi arkadaşlar. Yani bir ayda 13 lira güzel arkadaşlar, yani güzel para. Giderlerimi falan çıktığım zaman bana kalan para ne kadar oldu? 11 lira falan oldu arkadaşlar. Böyle benzinim, yemeğimi falan. Ben ara sıra işte eve gidiyordum yemek yemeye falan. Ondan giderlerimi çıktıktan sonra bana kalan para 11 lira. Yani iyi para arkadaşlar. Nasıl iyi para? Sistem üzerine size bir tane telefon uygulaması oluyor elinizde. Paket düştüğü zaman size bildirim geliyor. Gidiyorsun adrese. Alıyorsun paketi. Paketi teslim aldım diyorsun. Adrese gidiyorsun. Buradan mı gireyim ya? Neyse buradan gireyim de biraz gezelim. İşte gidiyorsun adrese. Paketi teslim ediyorsun. Telefondan teslim ettiğini söylüyorsun. Hani işaretliyorsun. Paket işi bitti. Paket bekliyorsun. Evet. Bir daha paket düştüğü zaman alıyorsun, götürüyorsun, veriyorsun. Yani telefondan mesain bittiği zaman akşam telefondan mesain bitti yapıyorsun, çıkışını yapıyorsun. Yani vardiyaların falan, çalıştığın saatler, götürdüğün paketler falan hepsi telefonda gözüktüğü için herhangi bir problem olmuyor ya. Yani iyi bir yandan ya, başınıza bekleyen bir patron yok. İş olmadığı zaman gözünüzün içine bakan bir patron yok. Rahat. Kafan rahat oluyor. Kimseye hesap vermek zorunda olmuyorsun. Yani neticesinde sen de kendi işinin patronu oluyorsun arkadaşlar. O kadar muhasebeci tutmuşsun. Değil mi? O kadar şirket açmışsın. Bir de hesap mı vereceksin sağa sola? Yani düşündüğün zaman gerçekten mantıklı bir iş. Ama 29 yaş altıysanız bir sene mantıklı. Ya bir de Bağkur'u çıkardığın zaman bir de gelir vergisi veriyorsun. Hani 29 yaş üstüyseniz size giderlerinizi sayayım arkadaşlar. Gelir vergisi, Bağkur, KDV, muhasebeci parası, benzin, yemek, motor masrafları. Yani gerçekten bu masraflar çok yani. Aldığınız paradan size bir şey kalmıyor ve ayrıca motorunuz da piç oluyor resmen ya. Ama 29 yaş altıysanız ödeyeceğiniz şeyler KDV, muhasebeci parası, işte benzin, yemek, bunlar. Ha, Urla'nın şöyle bir avantajı var. Benzin parasını da veriyor Urla. Tamam mı?